Merhaba. E, tiyatro oyuncu ekibi bu oyuna nasıl hazırlandı?
Ee, şimdi Koç Üniversitesi'nde Ekim ayında derslere başladım. Ee, Ekim'den bu yana kadar e, önce onlarla birlikte e, tiyatronun temel derslerinden başladık. E, mimik, e, ses, doğaçlama, insan ilişkileri, beden dili üzerine e, bir ön hazırlığımız vardı. O çalışmalarımızı yaptık. E, çok talep vardı, çok öğrenci geldi, derslerimize katıldılar. E, daha sonra e, bir konservatuar eğitiminin küçük bir parçası gibi e, onlara ödevler vererek e, parça çalıştırdık. Ondan sonra oyunlar oynattık. Bu sadece onların burada hepsi farklı dallardalar. Yani kimi işte avukat olacak, kimi doktor olacak, e, ki tiyatrocu olmayacaklar ya da isteyen de olabilir. Ama tiyatronun şöyle bir faydası var. E, onların e, sosyal hayatında ya da işlerinde e, hitap etmeyi, konuşmayı, topluluk karşısında durmayı, e, beden dilini öğrendiler. E, ondan sonra e, bir kısa oyun çalıştık onlarla. Böyle oda tiyatrosunda e, küçük böyle bir ön hazırlık yaptık. E, yazar e, Sonkan Damcıoğlu'nun bir e, Yazmanın Dramı adlı bir oyunu çalıştık. Birazcık daha seyirciyle içli dışlı oldular. E, sonra ikinci sömestri başladıktan sonra da e, Anton Çehov'un e, Sevgili Doktor oyununa artık e, derslerine çalışanları, onların seçmelerini yaptık, rolleri dağıttık ve e, bütün provalar, işte çocukların esasında işleri çok zor. E, ben çünkü devlet tiyatrosunda çalışırken tabii daha farklı, onların işleri ama çocukların işi o kadar zor ki e, sınavları var, sınavdan çıkıyorlar, saat yedide derse giriyorlar, e, en az bir üç saat benimle çalışıyorlar. Ama tabii tiyatro çok e, fedakarlık isteyen, aynı zamanda güzel bir mikroptur. Bulaştığı zaman vazgeçemezsiniz. E, ve bugüne geldik.
Peki Tiyatro Festivali Komitesi kimdir? Ne yapar?
E, Tiyatro Festivali Komitesi on ikinci Sevginin, bu sene on ikincisi gerçekleşecek olan Sevginin Tiyatro Festivali'ni düzenleyen ekip. E, bu ekibin amacı profesyonel ve amatör tiyatro gruplarını bir araya getirmek ve Koç Üniversitesi çatısında toplamak.
E, sevgili Doktor oyununa nasıl hazırlandınız? Nasıl karar verildi?
Sevgili Doktor oyunu, e, oyunun e, seçimine daha çok kadroya bakarak e, ben karar verdim. Oyunun e, defa çalışma sistemi de çok farklıydı. E, çünkü oyun Çehov'un hikayelerinden oluşuyor, epizotlar halinde. E, o yüzden e, o çalışmayı, o oyunu seçerken daha çok e, öğrenci profilini, e, neyi ne kadar yapabileceklerini ve o güne kadar performansın karşılığında ne olacağını e, göz önüne alarak e, seçtik oyunu hep birlikte ve e, çalışmalara başladık.
Peki son olarak bizleri nasıl bir oyun bekliyor?
E, sizleri esasında e, güzel e, bir defa bir döneme götürecek sizi. E, Çehov'un e, dönemine gideceksiniz. Çehov'un kostümlerini göreceksiniz. Çehov'un e, hikayelerini, kahramanlarını göreceksiniz oyunda. E, Çehov'un e, esasında e, Anton Çehov kendisi bir e, babası bir bakkal. E, bakkal e, babasının yanında çalışarak başlıyor. Daha sonra doktorluğa karar veriyor. Doktor oluyor, daha sonra da yazarlığa dönüyor. O bu çerçevede e, o dönemin insanlarını çok iyi anlatmış. E, ezilen insanlar, sömürülen insanlar e, ve artı e, sınıf atlama çabası içinde olan insanlar. Esasında oyun evrensel diyebiliriz. Yani günümüzde de bunlar hep var. Sınıf atlama çabası içinde olanlar, küçük memurlar, ezilenler, sömürülenler. Onları çok iyi bize e, kendisi yazmış. Şimdi Çehov'un öykülerini fakat Amerikalı yazar Neil Simon oyunlaştırmış bunu. E, ve ilk oynanış tarihinde size söyleyeyim, e, Broadway'de e, Eugene O'Neill tiyatrosunda tam iki yıl kapalı gişe oynamış. E, böyle güzel, nitelikli bir oyun ve tatlı bir komedi bizi bekliyor.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.